Değerli kardeşlerim, bu sevginin üstünde titrer ve buna ters düşecek her türlü söz ve davranışlardan kaçardı. Bazen gayri iradi, şuursuz, farkına varmadan böyle bir sevgiye ters düşecek, ihanet olacak bir şey yaşadıkları zaman elleri, ayakları dökülür ve mahvolurlardı. Bunun için bir örnek anlatayım size. Enfal suresinden bir ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tahunu, hainlik etmeyiniz. Allah'a, Allahu Teala'ya, ve Resul'e ve Resul'e, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ya, işte o Resulullah'a ihanet etmeyiniz. Ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Sizler bile bile emanetlerinizi de ihanet etmeyiniz. Biliyorsunuz siz. İhanet nedir? Emanete sahip çıkmak nedir? Öyleyse bile bile Allah'a, Resulüne ve üstünüzdeki emanetlere. Nedir o? Can emaneti, din emaneti, mal emaneti, namus emaneti, vatan emaneti, dava emaneti vesaire. Bunlara ihanet etmeyiniz. Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimelerin nüzulüne sebep olan olay çok ilginç, çok enteresan. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldikleri zaman malum orada üç Yahudi kabilesi ve birçok müşrik Araplar vardı. Bunları topladı, bir anayasa yaptı Peygamberimiz. Medine Sözleşmesi, Medine Vesikası diye çok meşhurdur. Ve yeryüzünde yazılı ilk anayasadır bu. İnsanlar iç işlerinde serbest, kabileler, dinlerinde serbestler, ekonomide serbestler ama Medine bir site devleti olarak müşterek savunulacak. Asla ve kat'a düşmanla yardımlaşılmayacak. Bilakis düşman saldırdığında Medine'de ortak bir savunma yapılacaktı. Buna Yahudiler de evet dedi. Peygamberimiz gelir gelmez onlara dinlerinde özgürlük tanıdı. Tebliğ ederdi ama kimseyi Müslüman olun diye zorlamazdı. Ve düşmanlara karşı işbirliği anlaşmasını imzalamışlardı. Ama bu Yahudiler Beni Kaynuka, Beni Nadır ve Beni Kurayza hep ihanet etmişlerdir. Önce Kaynuka, sonra Nadır. Bunlar ihanetlerinin cezasını çekti. Onun için Beni Kurayza çok korktu. Fakat İnsanlar Ahzab suresinde anlatıldığı gibi hizip hizip, cemaat cemaat, Hayberli Yahudilerin de teşvikiyle bütün çöldeki Araplar paralı asker olarak Mekkeli müşriklerle beraber toplandı ve Medine'ye hücum ettirdiler. Müslümanların üzerine dağlar gibi ordular geliyordu. O zamana kadar görülmemiş Arabistan'da bir ordu çıkardılar. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gelen büyük ordu karşısında Müslümanlarla istişare etti. Orada Selman-ı Farisi'nin işte biz böyle büyük düşman olur, meydan muharebesi yapamazsak efendim onlara karşı hendek kazar kalamızı, şehrimizi koruruz diye bir fikir vermesi üzerine Medine'nin düşman gelebilecek tarafına çok büyük hendekler kazdılar ve düşmanı orada karşıladılar. Ve gerçekten de düşmanı orada durdurdular. Düşman oradan öte gidemiyordu. Tabi Araplar böyle savaşlara alışık değil. Onlar bir gün gelir, sabahleyin birkaç kişi meydanda mübareze ederler. Karşılıklı ferden fert çarpışır, sonra girişir, akşama işi bitirirler. Ya galip ya mağlup çeker giderlerdi. Burada günlerce kaldılar. Bu esnada müşriklerin sızlandığını, Mekkelilerin, Arapların geri döneceğini gören Yahudi, Hayberli Yahudiler ve daha evvel Beni Nadir, Beni efendim Kaynuka'dan giden, Medine'den kovulan Yahudiler gizlice giderek Beni Kureyze Yahudilerini ayarttılar, kandırdılar. Ve bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanla bu taraftan savaşıyor, arka taraflarında yaşıyorlardı. O tarafta açıktı yani, orada hendek de yoktu. Baskın yapsalar Müslümanların namusları kılıç altında kalır, ezilebilirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey de beklemiyordu. Ama şu oldu, bu oldu, hikayesi uzun. Kandırdılar Beni Kureyza'yı ve ihanet ettirdiler. O zaman harp çok sıkıntılı bir hale geldi. İnsanların bir kısmı evlerimizi, karılarımızı koruyalım diye savaş sahnesinden çekildiler. Açlık var, soğuk var, düşman büyük. Çok büyük musibetler içerisinde Müslümanlar böyle Allah yolunda sabırla, gayretle, cehd ve cihad içerisinde bulunuyorlardı. Sonunda şu oldu, bu oldu. Değerli kardeşlerim, uzatmayalım. Beni müşrikler defoldu gittiler. Daha fazla kalamadılar. Allah görünmez ve görünür ordularını göndermiştir. Rüzgar çadırlarını deviriyor, kazanlarını deviriyordu, atları ürküyor, develere kaçıyor. Soğuk şiddetli, barınamaz olmuşlardı. Günlerdir ellerine de herdeki geçip bir şey geçmiyordu. Bıraktı gittiler. Ve o zaman Peygamberimiz de Beni Kureyza baş başa kaldı.
Peygamberimiz gelmişti evine, bir duş aldı, elbisesini temizledi. Dışarıda bir küheylan sesi işitti. Çıktı dışarı, bu kim dedi. Baktı ki atının üstünde Cebrail aleyhisselam. Sen zırhını çıkarttın mı ya Resulallah? Evet. Biz çıkartmadık ama savaşa gidiyoruz. Nereye? Beni Kurayza'ya. O Yahudi hainlere dersini vermek için ya Resulallah. Peygamberimiz bir ilan çıkarttı. Herkes ikindi namazını Beni Kurayza'da kılsın. Müslümanlardan bir kısmı bundan maksat acele edin dediler ve yolda ikindi namazını kıldılar. Bir kısmı da dedi ki ikindi namazını orada kılın dediyse orada kılacağız. Geçse de orada kılacağız dediler ve ikindiyi geçse de orada kıldılar. Bu bir anlayış. Peygamberimiz ikisini de hoş gördü. Yorum farkı. Ne kadar fikir özgürlüğü var Müslümanlıkta, değil mi? Neyse, kuşattılar kaleyi ve onlar şımarık adamlar. Günler geçti, baktılar ki olmuyor. Barış anlaşması için yanaşmaya başladılar. Peygamberimiz Sa'd bin Muaz'a güvendiklerini biliyordu. Buyurun hakem olsun aramızda, tamam dediler. O zaman bize Ebu Lubabe'yi gönderin, ona bir danışalım dediler. Ebu Lubabe Ansar'dan bir güzel insandı. Bir sahabi efendimizdi. Gitti. Onlarla ticareti vardı. İşleri vardı. Ve bazı ailelerinden fertler de onların kalalarında yaşıyordu. Böyle bir yakınlıkları vardı yani. Dediler ki Ebu Lubane, sen bizim öteden belli dostumuzsun. Bizim menfaatimizi istersin. Efendim biz senin menfaatini isteriz, dostluğuna güveniriz. Biz peygamberin Sa'd bin Muaz'ı hakem kabul etmek şartıyla barışa yanaşın sözünü kabul edelim mi etmeyelim? Bu bizim lehimize mi olur, aleyhimize mi olur dedi. Ebu Lübane baktı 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 onlara diye böyle bir işaret yaptı. Yani siz eğer Sa'd bin Muaz'ın hakemliğine başvurursanız sizin kitabınız Tevrat'ta vatana ihanetin cezası ölümdür. O adam da dürüst bir insandır. Sizin kitabınız Tevrat'a göre hükmünü verir. Hepinizin boğazı kesilir demek istedi. Bir şey söylemedi ama elini boğazına götürerek böyle bir işaret yaptı. Anladık dediler onlar. Ebu Lübane, Ebu Lübabe kendisi anlatıyor daha sonra. Diyor ki ben elimi götürür götürmez daha indirmeden kafama dan diyor.
Yahu bu söz Peygamberimizin ve Müslümanların aleyhine oldu. Ya adamlar sabreder ve savaşmaya devam ederse, Müslümanlardan bazıları bu yüzden ölürse, ben ne yaptım? Sessizce kaladan çıktı. Herkes ona bakıyordu. Peygamberimizin de yanına gelmedi. Yürüdü, yürüdü, yürüdü. Doğru Medine'ye gitti. Mescide gitti. Ve getirmiş olduğu kendirlerle mescidin orta yerinde bir direğe kendisini bağladı. Ve Allah beni affetmedikçe yemeyecek ve içmeyeceğim diyerek açlık grevine niyet etti. Beni Kurayza kendi aralarında düşündüler, taşındılar. Yapabilecekleri hiç şey yoktu. Yani ölümü hak etmişlerdi. Belki karılarımız, çocuklarımız kurtulur diye Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a barışa razı oldular. Sa'd bin Muazzam'ı mahkemede hakim olarak kabul ettiler. O da mahkemeyi kurdu ve kendilerinin kitapları Tevrat, Kur'an-ı Kerim'in hükmü de öyle. Vatana ihanetten eli silah tutan bütün savaşçıların katledilmesine fetva verdi. İş bittikten sonra Peygamberimiz Medine'ye geldi. Baktı ki Ebu Lübabe kendisini direğe bağlamış. Selam bile vermedi. Müslümanlar bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti. Yemek getiriyorlardı, yemiyordu. Namaz vakti gelince kendini çözüyor, namazını kılıyor, sonra tekrar direğe bağlıyor. Durmadan ağlıyor. Ben nasıl Resulullah'a ihanet ederim? Aradan yedi gün geçti. Bazı rivayetlerde dokuz gün geçti. Bir şey yemedi ve içmedi. Süzülmüştü, boynu düşmüştü. Sadece ağlıyor. Dokuz gün sonra bu ayetler indi. Enfal suresi yirmi yedinci ayeti kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tahunullah, Allah'a ihanet etmeyin. Ve Resul, Resulullah'a ihanet etmeyin. Ve tahunu emanatikum, emanetlerinize ihanet etmeyin. Ve entum ta'lemun, siz bildiğiniz halde bile bile böyle ihanetlere girişmeyin. Ayetin arkasından Allah onu affetti, tövbesini kabul etti. Müjdelediler, yemek getirdiler, su getirdiler, kendini çöz. Allah seni bağışladı. Hayır dedi. Hayır.
Ben o sevgili peygamberimize bir anlık gaflet ile nasıl ihanet? Bizzat kendisi gelip benim bağlarımı çözmedikçe ben kendimi çözmeyeceğim. Peygamberimize durumu ilettiler. Peygamberimiz tebessüm buyurarak geldi. Allah'ın affettiğini Peygamberimiz affetmez mi? Elleriyle direkten çözdü, yedirdi, içirdi onu. Ya Resulallah, bütün malımı bu tövbemin bağışla affedilip kabul edilmesi için bağışladım dedi. Yok dedi Peygamberimiz. Hepsini bağışlama. Üçte birini bağışla yeter. Senin ailene, çoluğuna, çocuğuna lazım. Öylece sadakasını da kabul ettiler. Ebu Lubaba ihanetten kurtulmuş oldu. Peygamberimizin aleyhinde sadece elini boğazına götürmüş, kabul ederseniz boğazlanırsınız anlamında bir işaret yapmıştı. Bütün suçu buydu. Ama o peygambere nasıl ihanet olabilirdi diye dokuz gün direğe kendisini bağlayarak aç ve susuz kaldı. Rezilliği göze aldı. Değerli kardeşlerim, peygamber sevgisi böyle bir şeydi orada. Anaya, babaya, vatana tercih ediliyordu ve o ona ihanet, en küçük bir ihanet karşısında insan mahvoluyor. Tabi bunun karşısında da ashab-ı kiram oluyorlardı. Değerli kardeşler, bugün dünya İslam'ı bekliyor. Bir İslam inkılabına muhtaçtır. Değerli kardeşlerim, asr-ı saadeti asr-ı saadet yapan Hazreti Kur'an yerinde duruyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti yerinde duruyor. İslam ki güzel bir din yerinde duruyor. Bir bu. Buna ikinci bir lazım olan şart daha var. O da nedir? Sahabe gibi örnek bir nesil. Sahabe gibi Allah'ı seven, peygamberi seven, yolunda, uğrunda cehd, gayret ve cihat eden, fedakarlık eden, o sevgiye, o saygıya layık olmayan bir iç karşısında ben mahvoldum diyerek kendini bağlayan fedakar bir cemaat. Eğer o Kur'an'a, o sünnete, o sahabe gibi bu asırda da yeni bir Müslüman cemaat olursa dünya İslam'ın önünde açılacak ve bir kere daha yeryüzüne İslam'a teslim olacak. O zaman düşmanlarımız bu yiğit Müslümanlar karşısında yeni bir inkılabı, yeni bir devrimi daha görecekler. Allah bizi o davada, o şuurda, o bilinçte eylesin. Bunun için Kur'an'ı anlama, sünneti anlama, ihlasla yaşama ve ahlakıyla ahlaklanmayı nasip-i müyesser eylesin. Vesselam.